Kapatırken Eve Curie'nin Marie Curie, bir bilim kadınının olağanüstü yaşam öyküsü. Bilim ve Gelecek kitaplığından yayımlandı. Bu kitabı bilimle siyaset nasıl örtüşür ve bilim olmadan doğru siyaset, doğru bir aydınlık gelecek nasıl kazanılmaz, bunu anlamak için Eve Curie'nin yazdığı bir bilim kadının olağanüstü yaşam öyküsü. Bir hep aranızda olacağım diye Frederic Joliot Curie'nin yaşamını anlatan bir kitap vardı. Güney Gönenç'in yazdığı. Güney Gönenç'te herhalde hocalıktan da tanırsınız.
Evet.
Çok erken yaşta aramızdan ayrıldı. O da damadı Frederic Joliot Curie'nin yaşamıydı. Sevgili hocam, Kaynak Yayınları'nın bir jestli bir hediyesi var. İz Bırakanlar dizisinde Tansu Bele Cumhuriyet Kadınının Aydınlık Yüzü Necla Arat adlı yeni bir kitap çıkardı. Tansu Bele'nin hazırladığı Cumhuriyet Kadınının Aydınlık Yüzü Necla Arat. Bu kitabı Kaynak Yayınları adına teşekkür ederek size hediye ediyoruz. Yalın, saydam, tutarlı, işte Necla Arat'ı tanımlayan en anlamlı üç sözcük. Yüreğine işlemiş yurt sevgisi öylesine belirgin ve bir cumhuriyet kadını olarak öylesine saydam ve tutarlı ki diyor. Kaynak Yayınları bu kitabı Tansu Bele'nin imzasıyla okurlarına sunuyor. Bir mücadele kadını, bir bilim kadını ve gerçekten Cumhuriyet Kadınının aydınlık yüzü Necla Arat hocamıza da saygılarımızı iletelim. Tansu Bele'ye de teşekkürlerimizi sunalım. Buyurun sevgili hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ulusal Kanal'ın değerli izleyenleri, bir kitap aşkı programının daha sonuna geldik. Köy enstitülerinden